Şimdi 3'te yayınlanan sağlam bir sorumuz var. Şekli sistemde M musluğu açılarak gazlar tam verimli tepkime gerçekleşiyor. Tepkime sonrası başlangıç sıcaklığına döndürüldüğünde, yani sıcaklık değişmediğini anlatmaya çalışıyor. Kaptaki toplam basıncı 48 cm civa olduğuna göre buhar basıncı nedir diyor. Suyun buhar basıncı soruyor bize milimetre civa cinsinden. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi bu tepkime gerçekleşiyor. 1,2 atm ve şimdi P çarpı V N diyeceğiz burada çünkü diğer R ile T sabit. O zaman buna 1,2 mol dersek, buna 2x mol dersek tepkime gerçekleştirin. Bundan 1,2x var, bundan 2x var. Başlangıç şunlardan yok. Şimdi tam verim dediği için 2x bundan harcayalım. Bundan da eksi 1x harcayalım. Bundan artı x. Bundan da artı 2x oluşsun. Bundan 0,2x kaldı. Bu bitti. Bu x, bu 2x oldu. Şimdi şöyle devam edelim. Şimdi biz aslında burada 1,2x mol derken V çarpı N dediğimizde N'i biz, yani şöyle anlatayım. Bunu 1,2 atm aldık ya. Yani V X gibi bir şey olmuş oluyor. Yani burada ben şey anlatmaya çalışıyorum. Yani ATM cinsinden yazmaya çalışacağım bunları. Şimdi bu X dediğim şey ne mesela? 1 ATM değil mi? Öyle, onu anlatmaya çalışıyorum. X mol 1 ATM mi acaba? Değil. Çünkü neden? Artık karıştığı için bu kaplar 2V oluyor. 2V olduğu için hepsini 2'ye böleceğim ben burada. X bölü 2. Su sıvı bu arada, ona dikkat edelim. Bu da 0,1x. Tamam. Şimdi 1 ATM oldu. Bu kaç? 0,5 ATM oldu. 0,6 ATM toplam. 0,6 ATM. Sıvıyı almıyoruz tabi, bu gazları aldık sadece. 0,6 ATM kaç santimetre civa yapar? Şunu da şurada yapalım. Bak burada çok önemli detay. Sıvıyı almadık. Çünkü sıvı ne? Gaz değil. Biz burada basınç konuşuyoruz. 0,6 1 ATM 76 santimetre civa, 0,6'sı kaçtır diyeceğiz. Kaç yaptı? 420, 36 daha 456, 45,6 mı yaptı? 45,6 santimetre civa. Bize toplam 48 şey diyordu. Şimdi buradaki toplam gaz basıncı, suyun buhar basıncı artık gaz basıncından oluşuyor. Gaz basıncı zaten 45,6 bulduk. Şey kaç oldu?
Bunun toplamında 48 vermiş zaten. 46, 2,4 yaptı değil mi? 2,4 santimetre civa bulduk. Bizden milimetre civa istiyor. 2,4 santimetre civa bulduk biz. Bir 10 ile çarpacağız o zaman. 1 santimetre civa 1 10 milimetre civa olduğuna göre 10 ile çarptık. Cevap da 24 gelmiş oldu. Böyle sağlam. Güzel bir soru. 3'te yayınlarının.